Öncelikle herkese selamun aleyküm diyorum. 2000 lira gelen son elektrik faturasından sonra bir çaresini bulmak zorunda kaldık. Şu anda Covid-19 olduğum için elimdeki imkanlar dolayısıyla ancak bu kadarını yapabildim. Size bazı internetteki videoları izledim. Arkadaşlar yanma odasını pek becerememişler. Alevin normalde mavi yanması gerekiyor borular üzerinde. Kendim makine servisi olduğum için ufak tefek malzemelerim mevcut. Kendim hem elim boştu, hem de dedim bu ısıya bir çözüm bulayım. Bir tane kompresörümüz. Kompresörden gelen hava benzin içerisinde. Benzin tabi soğudukça gaz miktarı azalır. Altında sıcak su. Benzinden çıkan havayı da direkt borularımızın üzerine 280 derece ısımız var. Minimum gaz, minimum zehirlenme diyeyim.